Selamlar tekrar saygılar evlatlar. Aydın Yayınları'nın organik denemelerinden altıncısını parçalayacağız. Hadi başlayalım o zaman. Kardeşim, canlarım benim, sınıfı ve kullanım alanlarıyla ilgili hangisi yanlıştır diye verilmiş. Bu çok ayrıntı gibi gözüken ama böyle temel bilgiler. Çok ee, hani zorlamayacak bizi. Basit. Adana Pozantılıyım kardeş. Gel. Lanolin bir ester bileşiğidir. Arkadaşım koyun yününden elde edilir. Köylerde amcalar genellikle babam benim de kullanır. Vazelin dediğimiz merhemin yapımında kullanılır, yapıştırdım. Gliseril stearat sizlerin biyolojide yağ dediğiniz maddedir. Sabun yapımında kullanılır, yapıştır. Geçen sorduğum adam diyor ki Lokman ruhu ne hocam diyor. Lokman ruhu. Ağzını kırdım. Lokman ruhu bak bu işte. Lokman ruhu eterdir. Hatta C iki H beş, C iki H beş dietil eterdir. Adam bayıltır, anestezide kullanılır. Hatta ee, bunda bayılttığın adam ayıkmadığı için, gittiği için geri gelmediği için vazgeçilmiş günümüzde. Balsam, çam ağaçlarının kozalaklarından elde edilen, doğal yapanlar bunları çok güzel yapıyor. Öksürük şurubu olarak kullanılan yine bir esterdir, yapıştır. Asetilen C iki H ikidir. Kaynak işleminde kullanılır. Eyvallah ama kardeşim alken değildir bu adam. Asetilen, asetilenlerdir. Ne demek? Alkindir. Cevabın Edirne'dir. Bak soru ezberle doluymuş gibi ama sen hızlı bir şekilde şıkları okuduğunda Edirne'nin asetilene alken denmek çok saçma olduğunu göreceksin. O yüzden her şeyi bilmenize gerek yok abi. Bil ama bilmeden de bazen soru çözülebilir. Ben bildiğim için anlattım abi. Gel. Bir karbon atomuna üç adet metil, bir adet etil bağlı. Lan bağlayalım. Al. Kırmızı bir adet karbon aldım. Diyor ki bana üç tane metil sapla. Ah. C H üç. C H üç. C H üç. Bir tane de etil sapla diyor. Adam diyor bak, ben demiyorum. O zaman al. C H iki, C H üç. Aha bu. O zaman gel. En uzun zincirin nah bu mu oldu abi? Kaç karbonlu? dört. O zaman iki iki dimetil bütan doğru. Ben bunu sistematik değil de yaygın adıyla söylersem iki numaralı karbona iki adet metil sapladığım için ne o?
Ana zincirde dört, iki de dalım olduğu için altı. Neohekzan. Bu da doğru. iki metil pentan diyor. Töbe station diyorum. Burada en uzun zincir dört karbonlu. Böyle bir şey diyemem. Cevabım Denizli. Tertemiz. Korkmayacaksın. Cesaret. Karbon, metil, etil yapıştır. Yardır git. Evet. Ne diyor? Hidrojenler eşit diyor. E o zaman ben bu adamların güzel kardeşim neyini bulmam lazım? Formüllerini bulmam lazım. Dikkat. Siklo halka var. En bir de alken yapısı var. Dikkat. Hep önce alkan gibi yazıp sonra çevireceğim. Kardeşim bu altı karbonlu alkan olsaydı C altı H on dört olacaktı. İki katının iki fazlası. Şimdi ben bundan siklo olduğu için iki hidrojen eksilteceğim. Alken olduğu için de iki hidrojen eksilteceğim. Yani şöyle gösterelim daha yakışıklı olsun. O zaman cevabım C altı H on olacak. Yapıştır. Şimdi ne? Büten diyor. Alken. O zaman bu adam C kaç? Büta, bütenden dört. Bir de metil beş. Alkan olsaydı beşe on iki olacaktı. Alken olduğu için iki hidrojen çıkaracağım kardeşim. beşe ne gelecektir? on gelecektir. Yapıştırdım. Geldim. Propan alkan üç karbonlu bir de metil bağlı dört. Bunda halka yok, pi yok. O zaman direkt C dört H on olacak. Direkt N heksen alkan olsaydı, hekzan olsaydı altıya on dört diyecektim. iki hidrojen eksilteceğim. altıya ne gelecek güzel kardeşim? on iki. Baktığın zaman bu üçün de eşit olduğunu görüyor. Adana'ya basıyorsun. Yani sloganım şu. N'e iki N artı ikiyi yazıyorum. Her pi bağı hem her alkenden iki hidrojen eksiltip şamarlıyorum. Buyurun. Hidrojen ve karbondan oluşan bileşiğin bir malı yakıldığında dört mal hidrojen şey hidrojenle alaka karbondioksit oluşuyorsa bu adam dört karbonlu. Şıklarda dört karbonlu olmayan var mı? Var Ceyhan. Var mı? Edirne gitti. Bu. Sizin gibi çözdüm bak. İki malla doyuruluyor demek. Bir pi'nin karşılığı H ikidir. H iki. Demek ki bu adamda iki tane pi var ki iki H iki ile doyuyor diyeceğim. Geldim. Şimdi amonyaklı bakır nitratla tepkimeye vermek demek. Alkan, alken ve alkin ayrımında alkinin özelliğidir. Ancak bir şartım var. Uç olmak zorunda. Uç. Yani uçta olacak hidrojen verecekse. O zaman bu olur.
Adam vermiyor diyor. O zaman veren buysa bunu da eledim. Bu zaten hakkın rahmetine kavuşur. Cevabım Denizli gelir kardeşim. Olay bu. Anlaştık. Şamarladım. beş numaralı soru. Primer bir alkolün özelliği değildir diye soruyor. Abi alkol dediğin adam R O H mı? Ya da C N H iki N artı bir O H mı? Karbon, hidrojen, Ö T V, K D ve oksijen var. O zaman polar. Suda çözündüğünde O H derişimi artar diyor. O H diye cevap veriyorum ben buna. Oha. Oha diyorum. Oha. Niye? Abi alkol bir baz değil ki O H'ı arttırsın. Hatta ve hatta yani Y K S müfredatında nötr kabul ediyoruz da kısmen azıcık asidik bu. Hidrojen iyonu verir. Abi bu mümkün. Bu olmadı abi. Oha oldu. Organik asitlerle esterleşme. Aldehitlerin indirgenmesinden oluşma. Karbon sayısı arttıkça çözünürlüğü azalır. Çünkü karbonlar suyu sevmez. Dolayısıyla kaynama noktası da ne yapar? Artar. Cevabım B seçeneği geldi. altı. Gel. Şekerin oksijensiz ortamda fermentasyonu. Ana bu şeyi anlatıyor abi. C altı H on iki O altı eşittir iki adet C iki H beş O H artı iki adet karbondioksit. Oksijensiz fermentasyonu anlatıyor değil mi? Ne diyor bana? Organik bileşik için hangisi yanlıştır? Abi şundan bahsediyor değil mi? Karbondioksit anorganik çünkü. Etilene su katarsan elde edilir. Vallahi doğru. Çünkü etilen dediğin adam C H iki çifte bağ C H ikidir. Ben buna suyu çakarsam kardeşim katılma tepkimesi gerçekleşir. Birine hidrojen, birine O H. Nah da olur sana C iki H beş O H. Yapıştır. Doğru. Arkadaşım bunu bitkinin ürününden elde ettiğim için biyoetanol denir. Etanol. Etanol neyse etanol. Benzin ile karıştırılıp yakıt olarak kullanılabilir. Yapıştır. Geldim. Ne diyor? Dimetil eter ile fok izomeridir diyor. Doğru söylüyor. Dimetil eter nah bu. İki karbonlu. Bu da iki karbonlu. Yapıştır. Abi iki karbonlu polialkol değil ya. Monoalkol. Yıllardır bildiğimiz T Y T'de gördüğümüz C iki H beş O H bu adam. Yani poli moli falan fıstık değil, monoalkol. Yapıştırdım, cevabım Edirne. Gel abi. Dikkat, dikkat, dikkat. Kaç tane izomeri vardır? Şimdi Müslüman bak burada pi bağı var ya.
O zaman bunun bir pi bağı olan bileşiklerini hayal edeceksin. Bir. İki, halkalı olanları hayal edeceksin. O zaman önce biz kardeşim neyi hayal edelim? Pi bağı. Bu ne? Cızık olarak yazıyorum kendisini. Kaç karbonlu? bir, iki, üç, dört. Nah bu bu. Bak bu bu. Bu ne? Kendisi. Ben dörtlüyü yazıyor, ikiyi buraya getiriyorum. Ne oldu? Bir büten oldu sana iki biten. İki biten. İki büten. <laughs> Bu. Şimdi buradan bir geldi. Niye iki yazıyorsam artık. Giderim kardeşim ben bunu bak üçlüye çevirir. Şöyle A ikili bağı buraya atar. Yani bir, iki, üç, iki metil propen olur. Etti mi sana? Bir izomeri de buradan iki geldi. Ben bunun pi bağıyla oynayarak bunları yapabilirim. Tamam. Başka da yapamam. Şimdi ne yapacağım? Halkalı yazacağım. Abi bunu gider siklobütan yazarım. Dörtgen. Bir izomeri buradan gelir. Giderim abi. Üçgen yazar, bir de metil bağlarım buna. Başka da bir bok yapamam abi. Dolayısıyla bir, iki, üç, bir de bu ne? dört tane izomerini ne yapabilirim yazarım. iki tanesi açık zincirli alken, iki tanesi halkalı sikloalkan. Sonuç itibariyle izomeri midir? Evet, cevabım B gelir. Anlatabilebildim mi? Güzel soru. Vallahi güzel soru. Siklobütan nasıl oluyor? Niye olmasın? C dört H sekiz. Bu da C dört H sekiz. Elif'im. Metil siklopropan da olur. Yine C dört H sekiz. Çünkü halkalı olduğunda hidrojen sayım ne olacak? İki tane eksilecek. Niye olmasın? Çok güzel olur. Tamam. Gel. Aha. Uzun ince bir yoldayım. Uzunca bir soru. Sabun üretimini bahsetmiş. Yağ asidi. İlk defa karşılaşıyorum böyle bir soruyla. Valla benden ders dinlemediğin belli oluyor Arda. İlk defa karşılaşma. Ben çok güzel anlatıyorum bunları derslerimde. Hocam bu sorular sıkıntı. Hiç sıkıntı değil kardeşim. Hiç. Hiç sıkıntı değil. Bak. Beni tahrik etmeyin bak. Vallahi bak. Zor mor demeyin bak. Al. Kalbiniz gibi temiz bir sayfa açıyorum. Güzel kardeşim. Canımın içi. Adam mesela şunu verdi sana. Bak al. Dedi ki bunun kaç tane izomerini yazacağım. Bir defa bak bu ne? C üç H altı. Sen bunun alken olarak izomerini şöyle yazamazsın. Bu gene aynısı olur. C üç H altı olur. Bunun gidip ne yazarsın abi? Direkt üçgen yazarsın. C üç H altı. Yani üç karbonlu bir Alken ve sikloalkan yazabilirsin. Olay bu. Ama sildim. Deminki soruyu baştan alıyorum. Adam sana C dört H sekizi sorarsa lan dersin bunun orijinali ne? Bak iyi dinle beni. Orijinali dörde on. Bu malda ne olmuş o zaman? iki hidrojen eksilmiş. O zaman iki hidrojeni ya bir halka ya bir pi eksiltir. Bu şekilde yorumlayacağım. O zaman ben bunu halkalı dörtgen yazabilirim. Üçgen yazıp bir adet metil bağlayabilirim. Ya da şöyle yazdım az önceki örnekteki gibi. Bu böyle olabilir. Böyle olabilir. Veya böyle olabilir. Yani üç tane alken, iki tane de sikloalkan yazarım. E adam zaten birini sana vermiş, diğerlerini soruyor. Bu şekilde parçalayacağım. Olay bu. Yani bir zorluk yok. Orijinalinden yola çıkıp parçalayacaksın arkadaş. Geçtik. Geçemedik. Çok mantıklı. Bence de çok mantıklı. Çok basit. Gel. Bilmediğiniz, görmediğiniz için size zor geliyor. Neyse. Yağ asidini bazla muamele ettim. Sabun oldu, su oldu. Bu T Y T sorusu aslında. İyi dinle. Gliseril stearat sodyum hidroksitle oluşturduğu sabun. Abi bak ne sabun? Sodyum hidroksit. Beyaz sabun, katı sabun. Yani şundan bahsediyor. C on yedi, H otuz beş, çok, çüş, Na'dan bahsediyor. Yapıştır. M harfiyle belirtilen potasyum ise nedir? A, bu da bu. C on yedi, H otuz beş, C K. Bu da doğru. Yapıştır. Yağların sabunlaşma tepkimesinde gliserin yan ürün olarak, hani şurada diyor ya gliseril stearat. Gliserin neydi? C H iki O H, C H O H ve C H iki O H propantriol. Yani bu da doğru. Sabunlaşma tepkimesinde yağ asitleri trigliseritlere dönüşür. Hayır abi. Trigliseritler yağ asitlerine, yağ asitleri de tuzlarına dönüşür. Tam tersi, o zaman cevabım Denizli'dir. Sabun yapımında genellikle on iki ile on sekiz arasındaki karbon kullanılır. Doğru, en bilindik olanı zaten on sekiz karbonlu nah budur. Geçiyoruz abi dokuz numaralı soruya. A. Hangisinin sonucunda oluşan ürün yanlış verilmiş? Şimdi bileşikleri tanıyalım. Kardeşim burada çok var. Görebiliyor musunuz? Karboksilik asit. Şurada da O H bağlanmış metile. Bu da ne? Metil alkol. Az önce sorunun birinde cümle olarak vardı. Karboksilik asitle alkol bir araya gelirse kardeşim ne olur? Ester oluşur. Nasıl oluşuyordu? Karboksilik asidin şuradaki O H'ını koparıyoruz.
Alkolün de şuradan H'ını kopartıyoruz. Suya dönüştürüyoruz. Geriye kalanları birbirine bağlıyoruz. Geriye kalanları kırmızıyla gösterelim. Şu kaldı. Bir de şurası kaldı. Vallahi öyle olmuş mu bak. Aa, bu bunun aynısı. Burası da buranın aynısı. O zaman doğru. Devam. Şimdi geçiyorum. Kalsiyum karbür. Bu karpit. Ne ilave edilmiş buna? Hidrojen klorür ilave ediliyor. Neye dönüşmüş? Kalsiyum klorüre dönüşmüş. Kalsiyum klorüre, yani şuradaki klorlar kalsiyumla birleşmiş. Karbonla da hidrojen birleşirse C iki H iki oluşur. Normalde bu suyla yapılıyordu. Asitle yapmış. Sıkıntı yok gibi. Devam. Geldim şu propin. Propin. Propine ben ne kattım kardeşim? Su kattım. Bu bir asetilen. Asetilenlere su kattığımız zaman keton oluşuyor. Bunu net olarak bilelim. Alkenlere kattığımız zaman da alkol oluşuyor. O zaman Denizli şıkkında doğru. Geldim Edirne'ye. Canlarım kuzularım. Hocanız kurban olsun. Şunun Türkçe meali indirgenme demektir. İndirgenme. Az önce anlatmaya çalıştım. Dedim ki aldehitlerin indirgenme ürünü primer alkoldür. Yani burası alkol olması lazım. Karboksilik asit olmuş. O zaman bu hidrojen indirgenme değil, yükseltgenme olması gerekiyor. Yani burada O köşeli parantez olsaydı bu da yükseltgenme demekti. O zaman Edirne şıkkın doğru olurdu kardeşim. Yanlış olmuş. Evet, on numaralı soruya geldik. Bakalım on numaralı bir soru. Abi benzene amino grubunu bağladın mı anilin? O H bağlarsam fenol. Geçen konu anlatımını yaptım. İki benzeni birbirine bağlarsan abi naftalin. Metil bağladığın zaman metil benzen, toluen. Kardeşim benzoik asit diyebilmen için yapıda C O olması lazım. Benzoik asit ne? Benzene bağlı C O olacak. Burada C O bağlı değil. Şunu açık yazarsan A bu bu olur. Bu da aldehit yapısıdır. Bu benzaldehit olacaktı. Benzoik asit değil. O yüzden cevabım Edirne gelir. on bir numaralı sorumuza parampünçük etmeye niyet edelim bakalım. Bileşiğin sınıfı ne? Bakalım. Şurada karbonil grubum var. Karbonil grubunun devamında oksijen var. Şurada hidrojen olsaydı, kırmızıyla yazdım. Şurayı bir silelim. Şurası hidrojen olsaydı bu tipine tükürdüğüm çok çüş olacaktı. Ama o hidrojenin yerine ne gelmiş? Silgiyi bulabilirsem inşallah. Ne gelmiş? İzopropil gelmiş. C H, C H üç, C H üç. Kardeşim o zaman bu adam cordur.
Kapalı formülünü yazarsan rekor olur. Bu da esterdir. Yapıştır. Şimdi esteri hidroliz ettiğinde şöyle temizleyelim. Şöyle. Şuradaki bağı koparırsınız. Şuradaki bağ. Bak. Şu. Şurası o zaman izopropil olur. Şurası da karboksilik asite döner. Bakalım hidroliz edildiğinde iki metil bir, iki, üç, bir, iki, üç, iki metil propanoik asit doğru. iki propanol veya izopropil alkol, o zaman bu da nedir? Doğrudur. Devam. Alperen kardeşim cap canlıyız abi. Terli merli canlıyız böyle. Gel. Hidroliz edildiğinde elde edilen alkol sekonder alkol sınıfındadır. Zaten ne dedik abi? Şuradan şurası ne olacaktır? Alkole döndüğünde sekonder alkol olacak. Cevabım Edirne gelecektir. on iki numaralı soruya geldik. Bakalım ne diyor? Hangilerinin yapı izomeri vardır diyor. Abi formik asit dediğin çoğun ilk üyesi. Lan bunu farklı nasıl yazacaksın? Hani az önce zorlanıyordunuz ya, halkalı yazamazsın. Farklı şekilde yazamazsın, olmaz. Asetilen C iki H iki, bunu yine iki karbonlu olduğu için halkalı yazamazsın. P'nin yerini değiştiremezsin. Bu şekilde. Hocam biz donuyoruz, siz nasıl terliyorsunuz? Oğlum benim ayaklarım donuyor. Ama ben hastalıktan terliyorum. Aseton dediğin ne? C H üç. Aha bu kardeşim C H üç. Lan bu keton. üç karbonlu keton. Ben bunun üç karbonlu aldehitini yazamaz mıyım? Anasını bile ağlatırım. Aha. O zaman bunun izomerini yaparım abi. Metil alkol dediğin ne? C H üç O H. Lan bunu halkalı yazsan olmaz. Pi bağı bağlasan olmaz. Etan zaten C iki H altı hiç olmaz. Dolayısıyla aseton cevabım gelecektir. Organiğimin son sorusuna geliyorum. Vallahi güzel bir soruya benziyor. Reaksiyon sorusu gördünüz mü? Kelime-i şehadet getirdiğiniz sorulardan. Ya Allah, Bismillah. Kardeşim, canım benim, bak burada yine karboksilik asit var. Karboksilik asitin yanında da alkol var. Karalıyorum bak direkt. Ne yapacağım biliyor musun? Karboksilik asidin O H'ını, alkolün de H'ını karalayacaksın. Suya dönüştüreceksin. Geriye kalanları birleştireceksin. Bak geriye kalanları birleştiriyorum. Aa bu karboksilik asitten kaldı. Aa bu da Alkolden kaldı. Bu bir ester. Adlandırırken kırmızıyı önce söyleyeceksin. Ney bu kırmızı? Etil. Hikaye etille başlayacak. Etil. Geriye siyahtan kaç karbon kaldı? iki. Etan. Gıçına da oat getireceksin. O zaman etil etanoat, etil etanoat, etil propanoat gitti. Etil propionat gitti. Devam. Abi asetilene su kattığın zaman iki karbonlu, bunu adın gibi bil. Asetaldehit elde ediyorsun abi. Asetilene su kattığın zaman asetaldehit ya da sistematik adıyla etanal. O zaman Ceyhan da gitti kardeşim. Cevap Bursa geldi. Lityum, alüminyum, hidrür az önceki hidrojenin orijinal hali. İndirgenme demek. Bak burada H iki var. Bu bir keton. Ketonu indirgediğinde de alkol elde edeceğim. Nasıl alkol elde edeceğim? Sekonder alkol elde edeceğim. bir, iki, üç, dört karbonlu iki numaralı karbonda O H olacak. iki bütanol olacak. Cevabım C seçeneği gelecek. Bence organiği tekrar eden çok güzel bir deneme çözdük. Anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna az. Evet, bir denemenin daha sonuna geldim. Hıdıroğlu Hıdır, elimden gelen budur arkadaşım. Var mı sorusu?